İsmim Berker, Berker Gürsu. 7 senedir Levi's Türkiye Bilgi Teknoloji ve Sistem Sorumlusu olarak görev almaktayım. Türkiye operasyonlarımızda merkez olarak 30-35 kişiyle operasyonlarımızı yönetiyoruz. Mağaza ekip çalışanlarımızı da bunu katarsak çok büyük bir aile oluyoruz. Levi's'in Teknotel macerası ben daha göreve başlamadan önce başlamıştı. Çok uzun yıllardır Teknotel'le birlikte çalışıyoruz. Takdir edersiniz ki perakende sektöründe bulunmanın dezavantajları da vardır. Bu sistemik altyapınızın %100 bir şekilde up olmasını şart koşmaktadır. Bundan 10 sene önceye baktığınızda birçok şey daha manuel işliyordu ama ancak şu anda her şeyin otomasyona döndüğünü görüyoruz. Bu sürekliliği sağlamanın başında ise network gelmekte. Bütün sistemlerinize lokasyondan bağımsız bir şekilde erişebilmek durumundasınız. Depodan mağazaya kadar. Bu sebepten ötürü de burada çözüm ortağınızı iyi seçmekle mükellefsiniz. Teknotel'i aradığımızda karşılaştığımız fark şu, bir call center'ı aramıyoruz. Aksine bizimle direkt muhatap olan kişiler network engineer'lar, yani network mühendisleri bizimle direkt iletişime geçmekte. Bu sebepten dolayı da bir vakit kaybı yaşamıyoruz. 2019 yılında Levi's'in genel merkez operasyonu değişmiş durumdadır. Bu konuda ön vizite çalışmasıyla birlikte, Teknotel'den rica ettiğimiz çalışmayla birlikte sadece bir haftalık bir süreçte MPLS bağlantımız ve internet bağlantımız yeni lokasyonda bizim taşınmamızı bekliyor halde hazır bekledi. Bizim bu konudaki avantajımız şu oldu. Çok profesyonel bir ekiple çalışarak dış kutudan iç binaya kablolama süreci 3 günde bitirilmiş oldu. Bu süreçte artık Teknotel'deki network mühendisleri bizi arayıp artık abi çalışmıyor musunuz'a getirdiler. Satış kanalımızı ve database sunucularımızı, terminal sunucularımızın dış bağlantılarını tamamen Teknotel'in bize sunmuş olduğu MPLS bağlantı üzerine entegre etmiş olduk. Ve şöyle bir şey söyleyebilirim size. Bütün Murphy kanunlarına karşı gelircesine Teknotel'in bize sunmuş olduğu internet bağlantısında up oranımız %100'e yakındır. Bunu gönül rahatlığıyla size söyleyebilirim. Levi's insan sağlığına ve insan haklarına çok önem gösteren bir firma. Pandemi süreci başladığında ofisimizde bulunan 30-35 kişi kapımızı kapattık ve yine aynı 30-35 kişi pazartesi günü evden çalışmaya başladık. Bu süreçte bir kişi bile bir bağlantı sorunu, sistemlerimiz çalışmıyor, dosyalarıma erişemiyorum gibi bir şikayetle bize geri dönmedi. Bu konuda Teknotel'in bize sunmuş olduğu çözümlerden bir tanesi de internet bağlantısının, yani dışarıdan ofisime bağlanmamın %100 olması.